Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Portalı kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Bybit borsasındaki bir kampanyayı tanıtacağım arkadaşlar. Toplamda e, dört yüz bit ödülün olduğu bir havuz var arkadaşlar ve burada bir anket kampanyası mevcut. Yapmanız gerekenleri birazdan size bahsedeceğim. Gerekli işlemleri yapan her kişiye bakın yirmi dolarlık kendi tokenları olan BIT token'den verecekler arkadaşlar. yirmi Mart son katılım tarihi, bilginiz olsun. Sitelerinde de zaten gerekli duyuru bakın şurada mevcut. Ee, bakın şurada banner'ı var. Şurada e, gerekli e, tanıtım banner'ı da mevcut arkadaşlar. Bakın şu, pardon, şu benim e, birazdan tanıtacağım proje. Kripto Portalı nokta com sitemizde de zaten ilgili duyuruyu yapmıştık. Kısaca burada da bahsedelim. Burada yapılması gereken tüm işlemler e, yer alıyor arkadaşlar. beş dakikanızı ayırarak yirmi dolarlık BIT token kazanma şansı elde edebilirsiniz. Bunun için yapmanız gerekenler e, şu linkteki anketteki e, seçenekleri eksiksiz olarak doldurmak. E, ayrıca da e, Bybit Twitter hesabını takip etmek. Son olarak da etkinlik tweetini üç arkadaşınızı etiketleyerek ve tweet yapmak arkadaşlar. Yapmanız gerekenler tamamen e, bu kadar basit. E, açıklama kısmına koyduğum referanslı linkten Bybit borsasına kayıt olabilirsiniz. Etkinliğe katılabilmeniz için referanslı bir linkten kayıt olmanız gerektiğini unutmayın arkadaşlar. Burada da hüküm ve koşulları da koşulları da yer alıyor. Bununla alakalı da e, detaylı bilgileri sitemizden okuyabilirsiniz. Bu arada üye olduktan sonra da K Y C bir seviyesinde kimlik doğrulaması da yapmanız gerektiğini unutmayın arkadaşlar. Ben şimdi sisteme giriş yapıp e, nasıl kimlik doğrulaması yaptığınızı ve e, ankette nasıl dolduracağınızı bahsedeceğim arkadaşlar. Evet, ben sisteme giriş yaptım. E, sisteme üye olduktan sonra şuradaki profil simgesine tıklayıp hesap güvenlik menüsüne gireceksiniz. Evet, bakın bu, bu kısımdaki kimlik doğrulama kısmından görüntüleye basacaksınız. Ve buradan kimlik doğrulama işlemlerinizi yapacaksınız. İki seviye var arkadaşlar. Birincisi bakın burada sizden bazı bilgiler istiyor. Bunları gireceksiniz. Son olarak da adres doğrulaması yaparak da ikinci seviye doğrulamanızı gerçekleştireceksiniz. Bu kadar basit arkadaşlar. Başka herhangi bir işlem yapmanıza gerek kalmıyor. Bu işlemleri gerçekleştirdikten sonra da İster web sitesindeki bu linke tıklayın arkadaşlar. İsterseniz de tabi bu açıklama kısmını e, e, bu linki açıklama kısmına da ekleyeceğim. E, ister de açıklama kısmındaki linke tıklayın. İkisi de aynı yere gidecek. Linke tıkladıktan sonra bu arada tabi e, linkteki anketi e, cevaplamadan önce Twitter hesaplarını takip etmeyi ve üç arkadaşlarınızı etiketleyerek etkinlik tweetini retweet yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları da yaptıktan sonra ve K Y C doğrulamamızı da yaptıktan sonra da linke tıklıyoruz. Karşımıza bakın şöyle bir link geliyor. Burada da zaten yapmanız gerekenleri tekrardan e, açıklamışlar. Buraya e, da okuyabilirsiniz isterseniz. Burada bakın e, çeşitli işlemler mevcut. Bybit Türkiye Twitter e, hesabını takip edin diyor. Burada da Twitter kullanıcı adımızı soruyor. Bunu yazıyoruz. Etkinlik tweetini retweet yaptıktan sonra buraya da retweet linkini koyuyoruz arkadaşlar. Ardından da burada Bybit borsasının düzenlediği kampanyalarla alakalı kişisel olarak bazı sorular soruyor. Burada da şunu işaretlememiz lazım, bunu işaretlememiz lazım e, dememe gerek yok. Herkes kendi fikrine göre iş, cevapları işaretleyecek arkadaşlar. Buradaki tüm cevapları işaretledikten sonra da evet, bakın buraya geliyoruz. Son olarak şurası önemli. Buraya da Bybit e, kullanıcı e, numaramızı, U I D'mizi girmemizi, girmemizi istiyor arkadaşlar. Bunu nereden alabiliriz derseniz de yine e, hesap kısmına tıkladığınızda bakın şuradaki e, kullanıcı kısmına tıkladığınızda bakın burada kullanıcı üye I D'niz mevcut. Buradan bu bilgiyi alıp buraya yapıştıracaksınız ve gönder diyerek butonu göndereceksiniz. İşlemler bu kadar basit arkadaşlar. yirmi dolarlık BIT token'i almak e, için gerekli işlemler bunlar. E, kampanya tamamlanmadan gerekli işlemleri gerçekleştirmenizi tavsiye ediyorum. Sonuçta borsanın kendi tokeni olduğu için biliyorsunuz bu e, borsa tokenleri zamanla çok güzel yerlere geliyor, değerleniyor. E, Bybit borsası da büyük borsalardan bir tanesi. Geleceği olabileceğini düşünüyorum. E, bilginiz olsun. Bunun gibi videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum.